Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda SteelSeries'in yeni oyuncu kulaklığı Arctis Nova beş Wireless'ı inceleyeceğiz. Ne gibi özelliklere sahip, bizlere neler sunuyor? Gelin bunlara yakından bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. SteelSeries Arctis Nova beş Wireless oyuncu kulaklığını bir süredir deneyimliyorum. Bu deneyimlerimde sizlere artı yönlerinden ve yaşamış olduğum eksi yönlerinden bahsedeceğim. Onlara geçmeden önce SteelSeries markasıyla nasıl tanıştığımdan bahsedeyim. İlk olarak ben böyle harçlıklarımı toplayıp işte çalıştığım paraları biriktirip ilk oyuncu kulaklığımı SteelSeries'ten yana kullanmıştım. Bu tarafta SteelSeries Siberia Frost Blue'yu almıştım. O zamanlarda bir böyle bir SteelSeries hayranlığım bulunuyordu. Yani o zamanki tercih etme sebeplerimle şimdi bu SteelSeries Arctis Nova beş Wireless kullanınca yani dedim ki tekrar gerçekten oyuncuya hitap eden, oyuncuların tüm ihtiyaçlarını karşılayan bir markanın yine çok iyi bir ürününü kullanıyorum. Yani Arctis Nova beş Wireless'ta şunu söylemeliyim ki sizin hani aramış olduğunuz bir ergonomi anlamında konforu, oyunlardaki ses deneyimini, diğer tüketmiş olduğunuz içeriklerdeki dizi film izlerken veya bir şarkı dinlerken ki ses kalitesinde hepsinde iyi başarılı bir performans sunabiliyor. Yani bu anlamda ben hani kendisinin çapraz platformlar arası hem iki nokta dört gigahertz bağlantısı hem de Bluetooth bağlantısına sahip olmasıyla bu esnekliğin sunuluyor olması bence birçok oyuncunun dikkatini çekecek ve hoşuna gidecek detaylardan bazıları. Tasarımında elimizdeki model görmüş olduğunuz gibi siyah renkte. Bu siyah renginde hemen burada sert plastikten bir malzeme görüyoruz ve malzeme kalitesinin hissiyatı olarak oldukça sağlam. Hani sağa sola çevirdiğinizde, iyice eğip büktüğünüzde burada herhangi bir kırılma gibi bir endişeniz olmuyor. Yine malzeme hissiyatı olarak buradaki hani malzemenin biraz daha mat yapıda olması çizilmelerin de önüne geçiyor. Ayrıca benim sevdiğim yanlarından birisi kulaklığı takmadığım anlarda hani buradaki kulaklık kısımlarının oynatılabiliyor olması. Yani şu şekilde boynuma koyabiliyorum. Yani illa kulaklık her zaman bu şekilde açık değil ve illa kulağımda olacak değil. Direkt olarak kendi omuzlarıma yerleştirdiğimde de burada kulaklığı hala rahat bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorum. Ayrıca yumuşak süngerli bu kumaş yapısı sayesinde kulak süngerleriyle sizlerin hani kulağınıza oturduğunda sizleri yormuyor. Açıkçası ben oyun oynarken, kurgu yaparken gözlük kullanan birisiyim. Bu gözlük taktığımda da daha çok böyle biraz daha suni derili kulak pedlerinde Daha fazla baskı olabiliyor. Kulağınızı ağrıtabiliyor. Ancak bu tarzda şöyle kumaş bir yumuşak süngerli bir kulaklığa geçiş yaptığınızda direkt olarak burada oranın şeklini alıyor. Yani bir gözlük taksanız bile gözünüze bir baskı olmuyor. Hani bu anlamda da ben rahatlık açısından zaten en beğendiğim yanlarından birisi. Şu an ben kafamda taktığımda hem bir kulağımın etrafını tam bir şekilde sarıyor hem de hani kafamın etrafında veya işte şurada bir baskı uygulamadığı için bir baş ağrısı yapmıyor. Bunların dışında hani sol sağ kısımlarında tabii ki de işlevsel bazı tuşlarımız var. Sağ tarafta burada bir güç düğmemiz bulunuyor. Bu güç düğmesine basılı tutarak açıyoruz. Onun hemen üzerinde switch butonu bulunuyor. Bu switch butonuyla da sizler iki nokta dört gigahertz bağlantısıyla Bluetooth bağlantısı arasında tek bir dokunuşla geçiş yapabiliyorsunuz. iki nokta dört gigahertz bandındaki oradaki ne ses alıyorsanız cihazınıza onu veriyor. Ama telefonunuza da Bluetooth yöntemiyle bağladınız. E, Bluetooth yöntemiyle bağladıktan sonra da telefonunuzda dinlemiş olduğunuz bir müziği hemen oradan tek bir tuşla geçiş yaparak o müziğe geçebiliyorsunuz. Veya telefonunuza bir arama geldiğinde direkt olarak bunu algılıyor. İkisi bir arada bağlıysa hemen kulaklığınıza bir bildirim geliyor. Siz burada o Quick Switch butonuna bastığınızda hemen aramayı siz direkt olarak kulaklığınızdan yapıyorsunuz. Bunların dışında hemen yine bu sağ kulağından devam edelim. Burada Type-C şarj yuvasını görüyoruz. Sol kulak kısmında ise burada mikrofonunu görüyoruz. Bu mikrofon yuvasından böyle bu şekilde ileri geriye doğru hareket ederek çıkartılabiliyor. Ayrıca esnek bir yapıda sağa sola yukarı aşağı rahatça hareket ettirebiliyorsunuz. Mikrofonun sessiz alma tuşumuz var. Sessiz alma tuşuna bastığınızda da mikrofonunuzun ucunda kırmızı bir led yanıyor. Buradan sessiz olup olmadığını algılamanız da mümkün. Ayrıca onun hemen alt tarafında ses arttırma ve azaltma için bir kaydırma tekerleğimiz mevcut. Yukarı ve aşağı doğru hareket ederek sesinizi arttırıp azaltabiliyorsunuz hoparlöründeki ve kafa bandı kısmında da burada esnek bir kumaş bulunuyor. Bunu farklı kademelerde ayarlayabiliyorsunuz kafanızın boyutuna göre. Yine kulaklığımızın hareketleri buradan yan taraflarından da aşağı yukarı hareket edebiliyor. Bu şekilde de kafanızın boyutuna göre ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Kendisi iki yüz altmış beş gramlıkta bir ağırlığa sahip, yani oldukça hafif. İki kulakta da SteelSeries logosunu görüyoruz. Tasarımsal özellikleri bu şekilde. Kutu içeriğinde U S B tip C'den tip A'ya bir adet şarj kablosu çıkıyor. Onun yanında U S B tip C'den tip A'ya bir adet de U S B dongle'ını takabileceğiniz bir dönüştürücü kablo çıkıyor. Ayrıca kutu içeriğinde hani kulaklığımızın dışında bir de U S B tip C uçlu bir dongle çıkıyor. Bununla sizler işte mesela bilgisayarınızın kasasında, anakartınızda U S B tip C yuvası varsa da oradan bağlayıp direkt olarak alıcısı üzerinden cihazı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu anlamda ben tasarımsal açıdan böyle bir eksi özelliği olarak düşündüğüm tek şey Benim gözüme çarpan buradaki U S B tip C dongle'ını laptopunuza bağlarsanız bazı pozisyonlarda laptopunuzun diğer yuvalarını kapatabilir. Çünkü yatay olarak konumlandırıldığı için U S B tip C yuvaları biliyorsunuz ki genelde ya başka bir U S B tip C yuvasının yanında oluyor. Hani iki tane yuva yan yana veya bir U S B tip C yuvasını bir U S B tip A yuvasının yanına yerleştiriyorlar. E bu tarafta ne oluyor? Siz o dongle'ı taktığınızda biraz yan tarafına doğru uzun olduğundan dolayı oradaki diğer yuvanı kapatabiliyor. Hani bu anlamda bir eksi özellik söyleyebilirim. Belki SteelSeries ileriki nesillerinde bu tasarım anlayışını değiştirir. Belki oraya farklı bir çözüm de bulabilir. Ancak hani tasarımsal ve kutu içeriğindeki böyle bir eksi özelliğini düşündüğümde ben başka bir eksi özelliğine rastlamadım. Yani ben şu şekilde kafamı takayım tekrar. Sizlere kafanızda duruşu bu şekilde. Yani kafanızda takmış olduğunuzda oyun oynarken veya normal müzik dinlerken kafanızda duruşu da oldukça kibar bir şekilde yer kaplıyor. Yani fazla bir çıkıntıları olmuyor, kaba durmuyor. Yani bir kamera karşısında video çekmek istediğinizde veya bir yayın yapmak istediğinizde oradaki webcam'de görüntünüzde kaba durmuyor. Gayet şık. Hani sizlere şık ve güzel bir kulaklık rahat ettiriyor. Bu tarafta yan taraflarından duruşu da bu şekilde gösterebilirim. Bu taraftan böyle, yine diğer taraftan da kafanızda böyle duruyor. Hatta mikrofonu çıkarttığımızda da şu şekilde hareket ettirdiğimizde oyun oynarken de mikrofonun pozisyonu mesela bu şekilde ideal kullanıyorum ben. Böyle bir oyun senaryosunda saatlerce oyun oynayabiliyorum. Bu anlamda beni çok rahat ettiriyor. E, oyun oynadım. Sonra bir süre sonra dedim ki ben bir işte mutfağa gideceğim, bir şey yapacağım, kulaklığı çıkaracağım. Kulaklığı masaya koymak yerine direkt olarak şu şekilde koyabiliyorum. Yani buradaki sağ ve sol kulağın bu şekilde de dönebiliyor olması büyük bir rahatlık. Kendisinin biraz da teknik detaylarına geçiş yapmak istiyorum. Teknik detaylarında ses konusunda cihazımız SteelSeries Arctis Nova beş kırk milimetrelik neodymium manyetik sürücülere sahip ve bu sürücülerinden yirmi hertz ile yirmi iki kilohertzlik bir frekans tepkisi alabiliyorsunuz. Yani oldukça geniş bir skalası mevcut. Müzik kalitesi olarak baslarına baktığımızda tüm bası derin bir şekilde, hani o basın vurgusunu iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Baslı müzikler, elektronik müzikler dinlemeyi seviyorsanız onda iyi bir performans verebiliyor. Ayrıca tizlerde yüksek ses seviyesinin tizlerde de bir bozulma olmuyor. Yani buradaki ses frekansı olarak baktığımızda sesin genişliği anlamında sizler tüm enstrümanları net ve temiz bir şekilde SteelSeries Arctis Nova beşte dinleyebiliyorsunuz. Yani dinlemiş olduğunuz bir orkestra gibi bir müzikte bir kemanı, piyanoyu, arka planda çalan başka bir enstrümanı rahat bir şekilde duyabilirsiniz. Yani sesler birbirine karışmıyor. Bunun faydasını oyunlarda da görüyorum. Yani oyunlarda mesela bir Valorant oyununda veya Counter Strike oyununda oyunlarda ses kasmak çok önemli. Yani rakibinizin sağından mı gelmiş, solunuzdan mı gelmiş veya rakibiniz işte bir at-, yetenek mi kullanmış, onun sesi nereden gelmiş gibi detaylarda sizlere o çevresel ses iyi bir şekilde yansıtılmalı ki sizler onu doğru bir şekilde algılayabilirsiniz. SteelSeries Arctis Nova beş Wireless'ta da burada sizler o tüm sesleri en doğru şekilde duyabiliyorsunuz.
Yani ufak bir ayak sesini bile veya bir mermi sesini bile hemen orada algılayıp aa evet şurada şu tarafta düşman var gibi bir sizlere hemen bir algınızı açabiliyor. Burada birçok equalizer ayarı mevcut. Sizler dilerseniz kendiniz ayarlar yapabiliyorsunuz. Ancak yüzden fazla oyun profiliyle oynamış olduğunuz oyunlara göre hazır equalizer ayarları mevcut. Yani Call of Duty oynuyorsanız ona uygun bir equalizer ayarı. Bir Valorant oynuyorsanız ona uygun. Bir Fallout oyunu oynuyorsanız ona uygun. Oyundaki ambiyansı en iyi şekilde yansıtacak ses performansı alabileceğiniz burada sizlere o equalizer ayarlarını direkt olarak uygulama üzerinden sunuyor. Telefonunuzda SteelSeries'in Arctis Nova beş için özel bir uygulaması mevcut. Bu uygulama üzerinden telefonunuzdan işte hani illa bilgisayarınızın olmadığı durumlarda sizler bu kulaklığı işte PlayStation'ınız, belki Xbox'ınız, belki de sadece telefonunuzdaki oyun oynama deneyiminiz için almak istiyorsunuz. E burada yine ses ayarı yapmak istediğinizde diğer kulaklıklarda bu pek mümkün olmuyor. Hani telefondan ayarlar yapıp telefonunuzda bağlayıp kullanabildiğiniz bir durumda sizler hani uygulama olarak telefonunuzdan tüm bu kişiselleştirmeleri yapabiliyorsunuz. Cihazınızın hem iki nokta dört gigahertz bandında hem de Bluetooth tarafında ses profillerini değiştirebiliyorsunuz. Yani hem iki nokta dört gigahertz için bir burada hazır equalizer'lardan bir ayar seçebiliyorsunuz. Mesela ben en çok oynadığım oyun Valorant. Ben Valorant'ı tercih ediyorum. Bluetooth tarafında ben mobil oynadığım oyunlara veya işte PlayStation'da oynadığım bir oyuna burada hazır ön ayarı oradan koyabiliyorum. Yüzden fazla burada oyun profili var. Mikrofonunuzun ses düzeyini arttırabiliyorsunuz veya ortamda duymak istediğiniz sesler var. Burada side tone özelliğini aktif ederek yan taraftaki dışarıdan gelen sesleri de sizlere kulaklığınız verebiliyor. Bu özelliğin de oradaki ayarını yapabiliyorsunuz. Veya işte bir alt tarafında kendisinin sessize aldığınızdaki L E D kırmızı ışığının yanma seviyesini veya buradaki kulaklığımızın uygulamasında tüm kişiselleştirme yapabileceğiniz ayarlarıyla sizlere mobil anlamda da bir çözüm sunuyor. Bilgisayar uygulamasında da yapabiliyorsunuz. Bilgisayar uygulamasında ayrıca şöyle bir özellik daha var. Sonar özelliği. Bu sonar özelliğiyle sizin bilgisayarınızda ne yapıyorsanız bunu algılıyor. Yani bir Discord'da konuşma mı yapıyorsunuz? Bir oyun mu oynuyorsunuz? Bir Spotify'da müzik mi dinliyorsunuz? Buna göre ses profillerine göre sesleri ayarlayabiliyor. Yani sizlere bir yayıncı modu gibi her bir kullanmış olduğunuz medya, gaming, chatting, hani bunların hepsine göre ses ayarlarınızı kendiniz orada yapabiliyorsunuz. Onlara farklı equalizer, farklı profiller atayabiliyorsunuz. Yazılım anlamında çok başarılı bir kulaklıkla karşı karşıyayız. Yani tüm kişiselleştirmeleri rahatlıkla yapabildiğiniz, donma takılma olmadan güncellemesini bile rahatlıkla yapabildiğiniz bir kulaklık beni çok memnun etti. Yani bu anlamda bakmış olduğumuzda beni teknik anlamda ve uygulama anlamında da çok etkiledi diyebilirim.
SteelSeries Arctis Nova beşin biraz da mikrofonun detaylarına inelim. Kendisinde ClearCast iki X bir mikrofon bulunuyor. Bu mikrofonuyla dışarıdaki gürültüleri engelleyebiliyor. Yani gürültü engelleme özelliğiyle birlikte sizlerin konuşmuş olduğunuz anlarda bu bidirectional mikrofonda şu an benim konuşmuş olduğum hizadan ses oluyor. Arka plandan bir gürültü gelse burada karşı tarafta işte bir Twitch yayını yapıyorsam izleyicileri iletmiyor. Veya arkadaşlarınızla Discord sunucunuzda bir sohbet muhabbet ediyorsanız burada da o gürültüyü engelleyip sizin sesinizi yine en net ve temiz bir şekilde karşı tarafa iletebiliyor.
Şu anda duymuş olduğunuz ses SteelSeries Arctis Nova beş Wireless'ın kendi mikrofonu üzerinden geliyor. Discord sunucularına sohbet muhabbet ederken, oyun içerisinde takım arkadaşlarınıza info verirken, hatta mobil bir cihazınıza bağladığınızda bir arama gerçekleştirdiğinizde karşı tarafa sesiniz bu şekilde iletilecek. Sizce mikrofon performansı nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum.
Uyumluluk konusunda da bilgisayarınıza, Mac'inize, PlayStation dört, PlayStation beş, Nintendo Switch, mobil bir cihazınıza veya Oculus Quest iki gibi bir cihazınıza bağlayabiliyorsunuz. Xbox üzerinde bağlayabilmeniz için beş X modelini tercih etmeniz lazım. Diğer tüm cihazlarda Arctis Nova beş bunlarla uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Yine beş X modelini alırsanız da o da diğer tüm cihazlarla uyumlu bir şekilde çalışıyor. O sadece Xbox'a özel bir durumu yok. Sadece Xbox'ı da dahil gibi düşünebilirsiniz. SteelSeries Arctis Nova beş Wireless'ın bir de pil performansından bahsetmek istiyorum. Kablosuz kulaklık satın almak isteyen kullanıcılar için pili de önemli bir konu. Bu kulaklığımız altmış saate varan bir pil ömrü sunabiliyor. Peki gerçekte nasıl? Bizlere kullanıcıya sunmuş olduğu performans nasıl? Oyun oynadığım zamanlarda, kurgu yaptığım zamanlarda kullandığımda işte bu günde işte yaklaşık olarak dört beş saat diyebilirim. Bu anlamda kullanımlarımda kendisinde altıncı günde yüzde elli yedi şarjım gitti. Yani şu anda yedinci güne geçiş yapacağım ve yüzde kırk üç şarjım daha var. Yani bu tarzda bir kullanımda bana yaklaşık olarak iki hafta tek bir şarjda kulaklık performansı sunabiliyor. Bu gerçekten çok iyi bir süre. Ama daha fazla bir gamer kitlesinde, hele yazda gelmişken günde sekiz on saat oyun oynayan bir kullanıcı için de altı yedi gün kendisinin tek bir şarjda bu süreleri veriyor olması bence o da çok başarılı detaylardan biri. Zaten kendisini şu anda bence kablosuz oyuncu kulaklıkları arasında daha da öne çıkartan adımlarından. Hani bunların hepsini birleştirdiğimizde bence satın almayı düşünen kullanıcılar için kablosuz kulaklıklar arasında en güncel model, hem güncellik anlamında da artık biraz daha yeni teknolojileri bünyesinde barındırıyor. Hem iki nokta dört gigahertz bandında bağlayabiliyorsunuz hem de Bluetooth beş nokta üç standartıyla bağlayabilirsiniz. Bir kulaklık almak istediğinizde her platformla uyumlu olsun, işte ben Buradaki Quick Switch özelliğiyle hızlıca hem mobil cihazımla geçiş yapayım hem bilgisayarımda kullanayım gibi senaryolarınızda hepsine iyi bir şekilde hitap edebilen bir kulaklık olmuş ve tüm performansıyla da bunu iyi bir şekilde yansıtabiliyor. Yani eğer böyle bir kablosuz kulaklık satın almayı düşünüyorsanız SteelSeries Arctis Nova beş Wireless'ı gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Gerçekten kablosuz kulaklıklar arasında dikkat etmeniz gereken, gerçekten hani diğer almayı düşündüğünüz kulaklıklar varsa onlarla kıyaslayabileceğiniz çok ciddi ve güçlü bir kulaklık olmuş. Yani, yani benim düşüncelerim bu şekildeydi. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda SteelSeries Arctis Nova beş Wireless'ı inceledik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.